Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz telif hakları ve dijital yazarlık. Öncelikle telif hakkının ne olduğundan bahsedelim. Telif hakkı herhangi bir bilgi veya düşünce ürününün kullanılması ve yayılması ile ilgili hakların yasalarla belirli kişilere verilmesidir. Uluslararası örgütler tarafından copyright olarak bilinir. Telif hakkının tarihsel gelişiminde ilk ve orta çağ dönemine bakacak olursak, bir şeyin aslına sahip olan kimse aslında o dönem için tüm teferruata da sahip oluyordu. Ardından gelen imtiyazlar döneminde eser sahiplerini koruyan ilk kanun olarak İngiliz Parlamentosu tarafından 1709'da Kraliçe Anne Kanunu ortaya çıktı. Bu kanunun giriş kısmında mevcut durumun eser sahiplerinin veya hak sahiplerinin ailelerinin yıkımına yol açtığı, bundan böyle gelecekte bu tür uygulamaların olmaması gerektiği belirtildi. Aslında bu kanunun iki tane amacı var. İlki yazarı ekonomik yönden gözetmek, ikincisi ise bilimin teşvik edilmesini sağlamak olarak göze çarpıyor. Türkiye'de telif hakkı çalışmaları aslında ilk Türk matbaası 1727'de ortaya çıkıyor. Ama ilk telif hakkı çalışmaları 1857 Telif Nizamnamesi'nde ortaya çıkıyor. Peki hangi tür eserler telif hakkına sahiptir? Ses kayıtları, videolar, filmler, makaleler, kitaplar, posterler, reklamlar gibi aklımıza gelecek tüm sanat dalları, tüm branşlar telif hakkına sahiptir aslında. Peki telif hakkının başka hangi özellikleri var? Telif hakkı soyut niteliğe sahiptir. Aynı zamanda tüm herkese telif hakkı ileri sürülebilir. Bir eserin telif hakkı süresi 70 yıl olarak belirlenmiştir. Eser sahipleri haklarını başka birilerine karşılıklı ya da karşılıksız, sürekli ya da süreksiz olarak devredebilir. Normal olarak Google ve YouTube'da biz telif hakkı ihlaline karşı bir şikayet kısmı var. Oradan bize telif hakkı ihlalini oradan şikayet edebiliyoruz. Bizden iletişim bilgilerimizi, hak ihlaline konu olduğunu düşündüğümüz eserin kısa bir açıklamasını, hak ihlalinde bulunduğu iddia edilen içeriğin URL'sini gibi bir açıklamanın da kabulünü istiyor. En son imza isteyerek bu şekilde şikayet bölümü oluşturabiliyoruz Google'da. YouTube'da da yine aynı şekilde. Eğer telif hakkınızı ihlal ettiğini düşündüğünüz videonuz ya da herhangi bir belgeniz varsa mutlaka şikayet edin arkadaşlar. İkinci bir boyut ise dijital yazarlık. Dijital yazarlık, dijital teknolojileri kullanarak bilgi üretmek ve mevcut bilgileri etkili ve eleştirel bir biçimde kullanmaktır.
Dijital yazarlık sürecinde biz bilgisayar, internet, bilgisayar donanımı, bilgisayar yazılımı gibi yeni teknolojik ürünleri kullanıyoruz. Yeni teknolojik ürünlerin yanında mutlaka yeni bir ürün ortaya koymaktır dijital yazarlık. Bu kavram aslında 21. yüzyıla özgü bir kavramdır. Daha yeni bir kavramdır. Sürekli gelişen bir tempoda ilerliyor dijital yazarlık. Genel olarak anlatacaklarım bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.